Bugün böyle olsun. Evet. Garip bir saatte açtım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Garip bir saat derken yemek vaktine yakın bugün açabiliyorum. Bugün akşama çok danışmanlığım var. <clears throat> Bayağı bir danışmanlığım var bugün. Akşam şimdi onlara girdiğimde o akacak. O yüzden tek vaktim şu anda var. Yemek öncesi bir vakit ama kalan burçları birlikte yapalım arkadaşlar. Konuyu hatırlayan hatırlıyordur. <laughs> Kontrol edeyim, bir sorun var mı? Kontrol edeyim, bir sorun var mı? Kontrol edeyim, bir sorun var mı? Tamam. Evet, sonra belki izlersiniz vesaire. Anca bu saatte yapabiliyorum. Başlayalım. Evet, benim niyetim şu anda akabilecek tüm güzel farkındalığı kanal olmak. Niyetim kanal olmak. Ve şu vakitte neyi işitmeniz iyi olacaksa <clears throat> o mesajları almamıza niyet ediyorum. Bakalım. Evet, bu arada bir saniye. Evet, stresli değilim ama bir saat sonra falan tahminen bulaşık makinesi bozuldu. Şimdi Merkür Retrosu'nda herkesin başına bir şeyler gelebiliyor. Meriç'cim nasıl bir saygısızlık bu ya? Herkesin önünde yemek yiyorsun. Sen de anlamadım, hani halkın önüne çıkıyor. <laughs> Öyle bir saate falan bir servis gelebilir. Bulaşık makinesi bozuldu. O gelirse kesebilirim tabii ama umarım öyle bir şey olmaz diyeyim, ne diyeyim. Şimdi merhaba Bilge. Dediğim gibi anca bu saatte açabiliyorum. Geçen video yapmıştık. Şimdi kalan burçları yapacağız. İlk 6 burcu yapmıştık. Sırada terazi, ondan sonra işte akrep, yay, oğlak, <laughs> kova ve balık. Hani kalan 6 burcu yapacağız. Bilinçli olduğunda ne yaratıyorsun? Versus <laughs> bilinçsiz olduğunda ne yaratıyorsun? Buna bakalım yani. <clears throat> Şimdi. Geçen nasıl yapmıştık? Sanki önce ilk bilinçsize bakmıştım. Öyle yapalım. Evet, doğum gününüz de kutlu olsun teraziler. Güneş, yükselen Venüs ve Ay. Hani tüm burçlarınız için izleyebilirsiniz. Bir saniye.
Aynı zamanda Kuzey Ay düğümüne de bakabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da izlediğim herkes sahte geliyor. <laughs> Oğlak demeye dili varmadı. <laughs> Ama evet, şimdi bakalım Terazi burcu. Doğum gününüz tekrardan kutlu olsun. Evet, terazi sezonundayız hala. Bugün itibariyle de artık özellikle Jüpiter ve Merkür ileri hareketine başladı. Tamam, yani yaklaşık bir salı çarşamba ile birlikte daha hani hakikaten o retro etkisinden kurtulacağız. Bugün belki de hemen oh kurtulduk retrodan dememek lazım. İleri harekete geçmeye başlıyorlar. Salı çarşamba gibiyle beraber bence biraz şey olur. Evet, şimdi terazilere bakacağız. Bu arada bu aralar kitap da okuyorum arkadaşlar. Hem bayağıdır yani öyle kitap okuyamıyordum. Instagram'da da bugün buradan bir şey paylaştım. Sizlere de bu kitabı öneriyorum. Bayağı kafa açıcı. Hakikaten güzel. Dün gece başladım okumaya. Bak 153. sayfaya gelmişim. Hava atıyor gibi olmayayım da. Normalde bu kadar okuyamıyordum. Hem fırsat olmuyor hem sarmıyor kitaplar. Ama dün hakikaten 150 sayfa okudum. Bayağı akıyor. MS 2150, evet. Bu kitabı bakabilirsiniz. Şimdi terazilere geliyoruz. Evet. Terazi, Güneş yükselen ve Venüs ve Ay. Bilinçsiz olduğunda acaba teraziler ne yaratıyor? Bilinçsiz olduğunda. Bilinçsizden kastım hani biraz daha otomatik davrandığımızda, ruhla davranmadığımızda, bilinçaltı tarafından yönetildiğimizde, hani gölge tarafımız çok aktive olduğunda demeye çalışıyorum aslında. Vallahi kendini bir ton derdin içinde sıkışmış olarak buluyor sanki terazi. Yani bilinçsiz olduğunda yakıp geçiyor ya da bir şeyler yanıp bitebilir diyeyim. Ay şöyle, bilinçsiz olduğunda, aslında bilinçsiz olduğunda birazcık özgürleşiyor gibi terazi. Yani arada o kontrolü, bilinci kaybetmesi teraziye şu aralar bir kaçış mekanizması da olabilir ama iyi geliyor da olabilir. Gördüğüm şey sanki hani kafandan çıkmanı sağlıyor diyeyim. Yani birazcık o bilinç dışına inmek, hani çok aktif bir zihin, aktif bir bilinç olmasındansa sanki böyle bir rahatlıyorsun ve bilinçsiz olsan bile genel olarak bir <clears throat> senin için bu önemli bir düşünme periyodu, değerlendirme periyodu. Yani ben göç etmek istiyorsam göç edeyim. Bir yerlere kaçıp gitmek istiyorsam, uzaklaşmak istiyorsam bunları yapmalıyım. Yani ben şunu soruyor olabilirsin, bilinçaltın bununla yoğun olabilir terazi. Ben nereye gidiyorum ya da nereye gitmek istiyorum? Çünkü ayrılman gereken ya da uzaklaşacağın karmik durumlar olabilir. Yani çıkmaz sokağa girmiş artık hakikaten seni boğan ilişkiler ya da durumlar varsa bilinç dışında bile onlardan bir uzaklaşıyor olabilirsin yani.
Bilinçsiz olduğunda terazi acaba ne yaratıyor? <laughs> Bilinçsiz olsan da para ikilisi diyor ki terazi, hani işler yolunda gidiyor. O kadar da böyle her şeyin üzerinde kontrol sahibi olman belki gerekmiyordur. Para ikisiyle birlikte hayat akıyor her zamanki gibi diyor aslında. Hani çok büyük bir korkman gereken bir şey yok. Aman kontrolün ucunu kaybediyorum diye. Ama bilinçsiz olduğunda ruhani gelişimin ve dönüşümün azalıyor. Yani dönüşüm yaşayabileceğin bir mevzu olabilir. Bu mevzu bir ihtimal ciddi ilişkilerle alakalı da olabilir ama yani birazcık bilinçsiz olduğunda duygularını ya da öz değerini birazcık sindiriyor olabilirsin. İletişim kanalları yine açık aslında. İletişim kanalları açık ama çok duygunu göstermek istemiyor ve keskin bir mantıkla hareket etmeye de çalışıyor olabilirsin. Yani hem kılıç altılısı hem Messenger of Air burada, yani sana haberler gelebileceğini, işlerin yoluna gireceğine dair bir takım haberler gelebileceğine de işaret edebilir. Bilemiyorum. Bilinçsiz bile olsan sanki ama burada şey görüyorum, parlıyorsun. Parlıyorsun ve işler yolunda diyebilirim genel olarak. Ama duyguları ifadede bir sorun var. Yani bilinçsiz olduğunda bir şeyler ya içinde birikiyor, ifade edemiyorsun. Atıyorum bu alkol içtiğinde de olabilir, hani bilmiyorum. Peki acaba terazi <laughs> bilinçli olduğunda ne yaratır? Ona bakalım. Anın enerjisinde terazi burçları bilinçli olduğunda ne yaratıyor? Anın enerjisinde teraziler. Bakalım. Ya şey çok güzel bak, hava elementi geldi direkt. Hava elementi. Zaten sizin sezondayız, hava. Burada da hava şövalyesi gelmişti. Yani aklın zihnin berrak. Merak etme, hani bilinç dışına kaysan bile orada da aslında kendini ifade etmekte bir sorun görünmüyor. Ama burada bir hareket teması var. Yani bilinçsizde mesela kılıç altılısı gelmişti. Bir uzaklaşma olabilir, seyahat olabilir, kısa ya da uzun dönem bir taşınma planı olabilir. Bir şeylerden ayrılma, bitirme, uzaklaşma ihtiyacı olabilir. Burada da birçok at var. Yani zihniniz de aslında bayağı aktif görünüyor. Yani kendini bilinçaltına alsan bile zihnin hala berrak gibi hissettiriyor. Bu da ilginç. Genelde zihin kontrolünü, o zihin berraklığını kaybederiz mesela. Ama sen bilinç dışındayken bile aslında bayağı parlayabiliyorsun. Hareket enerjisi geldi yani. Hava zaten nedir hava elementi? Hareket eder. Demek ki Özellikle bilinçli olduğunda kendi elementindesin ve sessizleşiyorsun galiba. Ha. Demek ki bilinçsiz olduğunda konuşman mümkün. Hani buna iyi ya da kötü anlam yüklemiyorum. Daha iletişim canlısı, belki daha sosyal olabilirsin. Ama böyle daha ruhani açıdan bir bilince geldiğinde sevgili terazi, sessizleşiyor olabilirsin. Kar kartı geldi. Belki de kışı bekliyorsun. Kış gelsin istiyorsun, bilmiyorum. Belki de şimdiden güz geldi, işte kahveni kitabını okumanın keyfine varıyorsun, kahveni içiyorsun mesela. Yani genel olarak böyle hani sanki kar yağıp akıyor, sen orada masallarda kayboluyorsun ya da kitap okumak belki bu ara çok iyi geliyor. Ve sessizlik güzel. 34 numara. Sessizlik. Sessiz bir şekilde hareket mi ediyorsun acaba? Yani hem hareket, hem hareket içindesin, zihinsel aktivite ve hareket yüksek ama bir o kadar da sessiz bir şekilde. İnsanları şaşırtman mümkün ya da insanların seni şaşırtması mümkün. Onun dışında bak ev kartı geldi. Direkt ev huzuru. Yani evin şu an sana çok iyi geliyor olabilir. Bilinçli olduğunda daha böyle hani iletişim kurayım, günlük hayatın akışına karışayımdan daha çok evde kalayım, sessizliğin tadını çıkarayım, klasik bir müzik koyayım ve kitabımı okuyayım mesela. Bir ihtimal böyle bir şey de olabilir. Bir takım teraziler tabii çocuk sahibi olmak ya da evcil hayvan edinmek de belki istiyor olabilir. Yani şurada bir köpek görüyorum. İçindeki çocuğu memnun edecek bir aktiviteler yapıyorsun gibi diyebilirim ve genel olarak deriz ya hani en güzel farkındalık sessizlikte doğar. Belki de o evindeki huzur ve sessizlik ama bir o kadar zihninin giderek belli konularda, özellikle akmayan konularda berraklaşması ve çözüme ulaşması tarzı bir enerji alıyorum. Ve bir tane daha kart var. Burada da evrenle, Gaia'yla, toprak anayla bağının güçlenebileceği ve yeni bağlantılar kurabileceğini gösteriyor. Bu yeni bağlantılar, yeni sosyal ilişkiler de olabilir ama bana daha çok doğayla bağının güçlenmesi diyor. Yani sen bilinçli olduğunda evin dışında doğaya da gitmek isteyebilirsin. Yani evrenle bağımı nasıl güçlendirebilirim? Toprakla, doğayla, sürdürülebilirlikle nasıl ilgilenebilirim? Gibi gibi. Böyle biraz daha hakikaten çevreci yanın öne çıkıyor olabilir ama ben bunu sadece çevrecilik gibi almıyorum. Yani biyom, hani tüm yaşayan varlıklar, canlılar, dünyamız, burayla olan bağ, yani yaşamla olan bağın güçlendirilmesi. Böyle bir enerji alıyorum. Evet. Konforlusun. Böyle evet güzel. Yani kar yağıyor, kar ya da yağmur yağıyor, ne yağıyorsa. O sana aradığın sessizliği veriyor ki sen o sessizlikte terazi zamanı genişletip zihinsel anlamda bayağı bir mesafe kat edebiliyorsun. Bir şeyleri belki çözüme kavuşturmak konusunda.
Evet, teraziler böyleydi arkadaşlar. Şimdi akrebe geçiyoruz. Akrepler, yükselen akrepler. Bakalım bilinçsiz olduğunda ne yaratıyorsun, bilinçli olduğunda ne? Biraz yemek vaktine denk getirdim. O yüzden bakalım, umarım hepsi yetişir. Bir de servis gelecek, onu bekliyorum. Bir anda ararlarsa kapatmak zorunda kalırım. Evet, akreplere bakalım. Ruh eşi bağlantısında olduğun birisi varsa bir imparator, belki koç burcu bile olabilir sevgili akrep. Bir ihtimal duygularını açacak olabilir sana. Yani bir ihtimal sanki birisi var, sana gözünü dikmiş, gizli hayran da olabilir bu. İmparator gibi duruyor ama yani net bir duruşu var fakat duygularını çok belli etmiyor ve o kişi belki bir ihtimal duygularını sana açabilir. Peki bilinçsiz olduğunda ki akrep bana hep şey gibi gelir. Akrebin gücü bilinç altında, o derinlikte gibi gelir her zaman. Yani akrebin o asıl o duygularla kontrol etme gücü bilmem ne var ya. O bana hakikaten hep bilinçaltını güçlü kontrol etmesinden gelir. Mesela yengeçler için öyle hissetmiyorum. Yengeç tam bir bilinçaltının kurbanı oluyor gibi geliyor yani hani kapılıp gidiyor. Peki akrepler acaba bilinçsiz olduğunda ne yaratıyor? Akrepler. Bakalım bilinçsiz olduğunda ne yaratıyorsun sevgili akrep? Evet, akrepler bilinçsiz olduğunda acaba ne yaratıyor? Bakalım. Ya dedim ya aslında özellikle aşk arayan akrepler varsa hani sevmek istiyorum artık diyorsan, sevmek istiyorum ya da sevilmek istiyorum, hayatımda bir güneş açsın diyorsan, bilinçsiz olduğunda, bir bakıma bilinç dışında olduğunda aslında hayatında güzel gelişmeler olabilir ve sanki Jüpiter'den mi bahsedeyim bilmiyorum ama bir ilahi koruma var gibi. Yani sen akrep, bilinçsiz olsan bile hayatına sevgiyi çekeceksin ya da sevgi dolu bile hissedebilirsin. Atıyorum bu biraz belki de kontrolü kaybetmek belli açılardan iyi gelebilir sana. Yani birazcık hani o gölgende aydınlanıyor gibisin. Ha, kulağa garip geliyor ama gölgende aydınlanıyor gibisin. Hani başta da dedik ya aslında akrebin gücü bence o. Bilinç dışı, bilinçaltı diyelim hadi. Gücü. Yani o gücün farkında olduğunda hakikaten hayatında güneş açabilir. Sevgiyi, aşkı yine ruh eşini bilmem neyi <clears throat> oradan belki çekebilirsin.
Bilinçsiz olduğunda ama şöyle bir etki var. Düşünce eylemleri azalıyor gibi. Seviyorsun ama çok ifade edemiyorsun, çok konuşamıyor musun acaba? Ya da mantık devre dışı kalıyor ve bayağı bir sevgi pıtırcığına mı dönüşüyorsun mesela? Her koşulda aslında iyi. Para ikilisi de bize gösteriyor ki hani günlük hayatın içine karışabileceğin bir enerji bu. Yani çok böyle ruhani bağlantıda olmasan bile, bilinçsiz olsan bile günlük hayat akışı aynen senin için de bir önceki burç için de bu kart gelmişti. Senin için de düzgün gidiyor, işler yolunda gidiyor. Hani çok endişe etmen gerekmiyor. Şu sevgi kartı bence bayağı bir bilinçaltına, o gölge tarafa, karanlığa aydınlık tutabildiğini gösteriyor. Belki de o aydınlığı tuttuğun için ama hava elementi azalıyor gibi görünüyor. Yani şu kartlar ters geldi. Hani şöyle mantık devre dışı kalıyor olabilir bir ihtimal. Yani bir ihtimal mantık devre dışı kalıyor olabilir. Bazen böyle severiz, bir anda sevgi dolarız ve bir şeyler söyleriz ama o doğru şey değildir o an, atıyorum sevgiyle yapsak bile. Bilmiyorum. Peki acaba beynimi durduramıyorum diyorsun. Valla işte ne tahmin etsem çıkıyor ne yazık ki. Hakikaten bu ara duru görüm bayağı yükseldi. Hissediyorum mesela bir an aklıma biri geliyor, pat arıyor. Ya da biri arıyor, ben bakıyorum, diyorum ki o mu diyorum, o oluyor falan. <laughs> Şimdi de dedim ya işte bulaşık makinesi bozuldu arkadaşlar, servis gelecek diye. Az önce aradılar tahmin ettiğim gibi. Neyse bu videoyu da ne yapalım, 2 part falan yaparım belki. Yapabileceğim bir şey yok. Şimdi gittiği yere kadar yapalım. Evet, akrep. Ne dedik? Bilinç dışında çok karmaşık aslında. Böyle tam bir yere oturmayan bir tablo vardı. Fakat bir şekilde yine de Jüpiteryen bir etkinin, ilahi bir korumanın seni koruyabileceğinden ve işlerin genel olarak yolunda gideceğini söylemiştik. Peki akrepler bilinçli olduğunda ne yaratıyor? Akrepler. Acaba bilinçli olduğunuzda ne yaratıyorsunuz bakalım. <clears throat> Akrepler bilinçli olduğunda acaba ne yaratıyor? Evet. Akrepler şu anda bilinçli olmak onlara ne getirir? Yağmur. Bereket getirir. Evet, bereket getirir. Özellikle maddi açıdan. Duyguların da bir şey böyle, duygularında da bir güzel bir otokontrol, bir özgüven geliştirebilirsin. Yani şey manasında.
Sanki bilinçaltına kaydığında güneş etkisi var. Sevgi dolusun ama mantık devre dışı kalıyor ve belki bunu ifade edemiyorsun. Hani okey sevgi doluyum ama sevgi paylaştıkça çoğalıyor. Hani ben onu paylaşamıyorsam ne anlamı var? Bir ihtimal belki öyle bir blokaj var, emin değilim. Yani millet hani seni sevgi dolu vesaire görüyor ama atıyorum yanaşabiliyor mu? Sen orada sevginin kaynağı gibisin ama bilmiyorum. Fakat akrep bilinçli olduğunda yağmur kartı geldi. Yağmur kartı. Bir doğum enerjisi var. Bilinçli olduğunda yeni bir şeyi meydana getirecek, belki bir doğum yapacak olabilirsin. Yağmur zaten berekettir, harekettir, güzeldir yani. Bu bana biraz bereket kartı gibi geldi. İçimdeki ben, zihnimde bir şeyler açılım yaşıyor gibiyim. Allah Allah. İçten yani evet. Burada bitirmek zorundayım. Daha sonra devam edeceğiz.